Bu pantolonu aldım. Çok güzel. LC'den aldım. Tam yazlık salaş. Üstüne bu tür gömleklerle mükemmel oluyor bence. Hem rahat. Biraz boyu uzun oldu ama kestirmem gerekecek muhtemelen. Şimdi şöyle yapsak mesela. Aynen, kurtarıcı oldu. Saati takıyorum. Saat şu anda 1.06 geçiyor. <clears throat> Normalde sola takılan saati ben sağa takıyorum. Sağ tarafını kullandığım için hep sola taktığımda kendimi kötü hissediyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama bilmiyorum. <laughs> Hep birazdan bir bileklik. Bu da yazın habercisi. Şimdi giyindik. Gelelim en önemli kısmı. Şöyle bir güneş kremi aldım. Şöyle Cape diye telaffuzu doğrudur umarım. Trendyol'dan aldığım, fiyatı gayet makuldü. 50 faktör Blue Light Filter yazıyor. Yani normalde yaz kış kullanılması gereken güneş kremi bizim ülkemizde sadece yaz odaklı. Ben yaz kış kullanıyorum çünkü yani güneşin zararlı ışınları sadece yazın değil. Kışın da korunmamız lazım. O yüzden devamlı olarak yanımızda bulunsun. Bunun 9 avantaj. Zaten yazın pek fondöten kullanılmaz. BB krem. Bunu da Rimmel London'ın yani önceden bir sene yakın kullanmıştım. Memnun olmuştum. Ben memnun kalmıştım. Telaffuzum. <laughs> Su bazlı. Bu da yazın kullanılabilir. Bu 100 Ivory. Mat diyor ama su yani Flormar'ın da kullandığım Flormar'ın çok yoğun. Aşırı. Bunun öyle değil. Bu BB krem gibi. Şimdi gelelim göz far serisine. Şöyle Oriflame'in The One serisi var. Bir ara yapmıştım. Gayet memnundum. Onun fondötenleri de çok güzel. Şöyle bence her kadının çantasında bulunması gereken şöyle bir aynası var. Şöyle. Dokusu bunun da çok güzel. Normalde bence pembe alt tonlulara hafif makyaj gidiyor ama sarı alt tonlulara koyu gidiyor olabilir. Çünkü geçenlerde dediğim dün yani, evet dün, ne zaman videoyu paylaşırım bilmiyorum ama koyu göz makyajı paylaştım ve dedim bu ne? Ben hep hafif yaparım. Hem ağırlık vermez hem hafif severim hem de hafif yakışıyor bence. Şimdi farı sürdük, evet. Gelelim kalemlere. Şu Deborah'ın kahverengi göz kalemi. Şu Revelation'ın. Bu bir tarafı kalem. Bir tarafı eyeliner kahve tonu. Şu da meşhur Flormar'ın highlighter kalemi şöyle. İlk bunu çekiyorum. Şunları şuraya bıraktım. Evet. Bu göz pınarlarına da çok iyi oluyor. O kadar övdüler ki yani almamak için kendimi zor tuttum ve aldım, rahatladım. Göz pınarlarını da aydınlatıyor. Güzel bence. Aynen şöyle yapsak mesela. Aynen. Aha ucu gitti. <laughs> Şimdi şu şöyle ucu eyeliner. Güzel. Bayağı ince çekiyor. Güzel bence. Bayağı ince çekiyor ve rengi gayet iyi. Kahverengi tonunu veriyor. Çekemedim. Niye çekemedim bilmiyorum ama.
Bence gayet başarılı, güzel. Yani şöyle göstereyim. Güzel. Evet. Şimdi kalemi sürelim. Şu da waterproof. Şöyle arkasına sünger de var. Göz üstüne sürüp dağıtılabilir. Burayın şarkılarını ben çok seviyorum. Bilmiyorum ama Buray şarkı çıkardım diyorum ki bahar gelmiş. Bence o da baharcı. Çok koyu olmadı değil mi? Şimdi şu Beaulis'in normal, yani pahalı olmayan Curl serisi. Şöyle. Normalde Maybelline Lash serisini kullanıyordum. Ama bunu kullanınca onu bıraktım. Gerçekten tek tek ayırıyor ve yapıştırmıyor. Birçok markanın maskarası yapıştırıyor. Yani bunu baya baya denedim, gördüm ve benim 2 yılım Watsons'ta geçti. Şöyle tek tek şu an kirpiklerim biraz dökülmüş de ondan böyle. Ama gayet parasına göre fiyat performans ürünü değil. Yani üstü. Şimdi gelelim dudak kalemine şöyle. Şu da pastelin kaç numaraydı? 30 olması lazım. Genellikle bunu kullanıyorum. Bu da hafif. Kalıcılığı yüksek değil ama güzel. Ben kullanıyorum. Şöyle orucuz. Tam içine sürmeyeyim. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi yine benim paletime geldik. Şu aynayı görmeyin. Şöyle az bir şey. Şu kahve rozdan alıyorum. Highlighter'la karıştırıyorum. Az bir şey de pembe. Şöyle. Bu kadar. Burnun altına genellikle koyu sürüyoruz. Burnu daha biçimli göstermesi için.
Şimdi başımızı da yaptık. Şöyle. Bu da bürümcük şal. Bunların inceleri var bu arada. İnceleri yazlık, kalınları yani yazın takılması imkansız. Ama bunun şeyi güzel. Ben bazen arada lens takıyorum. Elimi yıkadım kesinlikle. Şimdi Ela tonunda şöyle takamadım. Şöyle. Şöyle. Elimizi losyonla yıkamadan kesinlikle lens takmıyoruz. Ben bu şalla bu lensi çok yakıştırıyorum. Böyle. Çantamı da alayım. Böyle. Gözlü.